Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, annem bana hediye almış arkadaşlar. Ben Kur'an'a geçtim bakın. Bu da Kur'an bilekliğim bakın. Böyle. Ben Kur'an okumayı yani Kur'an'a geçtiğim için arkadaşlar annem bana şey hediyesi almış. Ay, çok heyecanlandım. Bu arada Migros'tan. Arkadaşlar, bakın, mikrofonlu müzik çalar almış. Dur. Mikrofonlu karaoke müzik çalarmış. Heh, tamam. Şimdi açıyorum. Biraz zor açılıyor. Ay, dur, mikrofonum düşecek. Kız mikrofonum düşecek. Burada da kullanma kılavuzu var. Garantisi var bayağı ya. Arkadaşlar, şunun güzelliğine bakın. Bakın burada düğmeleri var. M artı var, eksi var. Işık düğmesi var. Mikrofonu buradan bağlıyoruz herhalde. Burada mikrofon işareti var arkadaşlar. Bakın böyle de taşınabiliyor bu arada. Çok güzel. Bir de böyle bir mikrofon var. Bunun ışığı yanıp sönüyor. Neden? Hiç anlamadım. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Paketinden çıkardım. Bakın paketi de burada. Bu neden ötüyor anlamadım. Arkadaşlar bakın bu da şey kablosu. Bunun başını bir yere takacağız. Şarj edebiliriz. Ben bunu şarj edeceğim. Kullanırım. Bu arada yarın videolarım da gelecek bununla ilgili arkadaşlar. Siz şarkı yazın, belki onlarla karaoke falan yaparız arkadaşlar sizinle. Eğleniriz yani. Ben çok beğendim. Kesinlikle alınması gereken bir şey. Başka bir videomda part 2'de de arkadaşlar karaoke falan yaparız. Deneriz bunu. Şu an gece olduğu için deneyemiyorum. Bakın. Çok güzel. Bunu çok sevdim. Bu şeyi, şarj şeyinin başlığı yokmuş arkadaşlar. Bir sormuş. Annem yani sormuş daha doğrusu. Bunun herhangi bir başlık varsa bunu takıyoruz. Böyle şarj ediyoruz. Ama şarj edeceğim arkadaşlar. Yarın bunun videoları da falan gelir. Bakın bunları nasıl yapıyorlar ya? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şunların güzelliğine bakın. Böyle takım. Fotoğrafımı alabilirsiniz. Durun bir dakika poz vereyim bir dakika. Poz vereyim. Tamam.
Mikrofon kabı. Bu da kullanma kılavuzu arkadaşlar. Kullanma ve garanti belgesi diyor. Bakın. Böyle. Biraz uzunmuş. Bunun arkası da var. Şarj süresi çok azmış. 3 ila 4 saattir diyor. Çok azmış bunun şarj şeyi. Neyse ben sabaha kadar takarım. Sabaha kadar şarj olsun. Çok güzel ya, küçücük ve bir açayım ben. Çok kısık sesle. Ama yok, olmaz. Öyle herkesle muhatap olmuyorum. Arkasında şarj etmek için şey var. Ben bunu şarj edeyim arkadaşlar. Bir dakika, garantisine bakalım hemen. Garantisi neymiş? Nasıl çalışıyormuş falan. Böyle. Ben garantisini görmek istiyorum bunun. Bunun garantisi nedir? Öğrenelim. Arkadaşlar. Şarj süresi 3 saatmiş. Dinleme süresi 3 saatmiş. Mikrofon 400 metre. Ah, mikrofonu. Pil kapasitesi. Hoparlörün boyutu 9 kere 9'muş. Mikrofonun boyutu 13 kere 3'müş. Cm. Ya santimetre. CM dediğim. Bu neden ötüyor? Heh, garanti belgesi. Bana bu lazım işte. Ne adresini vermiş ya. Ha, mikrofonun karaoke müzik çalar. Hı hı. 20 iş günü. Garanti süresi 2 yıl. Azami süresi. Modeli arkadaşlar, modeli K12'ymiş. Markası Urban Mod. Cinsi. Bunların cinsi mi varmış? Mikrofonlu karaoke müzik çalarmış. Garantisi 2 yılmış arkadaşlar. Ha, 2 yılda biraz az da hani ben daha çok bekliyordum ama olsun. Yine güzel. Ama çok uyumlu değil miler? Bakın. Bu arada burası biraz kahverengi. Böyle de taşınabiliyor rahatça.
Burası biraz kumaş gibi. Kemer kumaş olur ya, onun gibi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir dakika, bunun neymiş? DC5V. DC5V. Bakın. Dur, kamerayı tutayım. Çok parlıyor. Gördünüz mü? Dur, bir dakika göstereyim. Tamam. Öyle herkesle muhatap olmuyorum canım benim. Arkadaşlar bay bay. Yarın bunları ilgili falan video atarım herhalde. Atarım yani. Bunları falan inceleriz birlikte. Eğlenceli zamanlar geçiririz hani. O zaman şimdilik bay bay. Yarın görüşürüz arkadaşlar.